Bir tane sıkayım. Ağzını aldık. Atışa hazır şu an. Sıfırlama bozulmuş olabilir. Bunlar üstüne gidiyor. Deldi geçti. Oo, çok güzel. Evet. Evet.
Buradaki şeyler var işte. Sarılıklar var ya.
Yani.
Onlara vur.
Da onlar da kuş yuvası falan değil midir?
Ne?
Kuş yuvası falan gerek var mı?
Bakayım. Ha, bakayım da. Yoksa
Onlar en son toplarım ya.
5 tane ah. Bunlar çıkmış. Bir bakayım onlara da.
İyi güzel şey yapma. Evet arkadaşlar geldik. Tüfeğimiz fişeğe vuruyordu. Patlatmıyordu. Birkaç sefer vurmasında patlatıyordu. Şimdi Züber'in palla fişeğini aldık. Onu deniyoruz. Şu an sıkıntı olmuyor. Hedefi diktik karşı tarafa. Çobanlardan kalma bir tane çürük soba bulduk. Vurduktan sonra çekeriz zaten. Şimdi ona bir atış yapacağım. Şöyle hedef görünüyor mu? Direkt deliyor. Aynen parçalıyor, gördün mü?
Bak.
Bir adımlayarak gidelim. Şuradan. Şuradan başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 60, 61, 62, 63 adımda. Hedefimiz şu. Şuraları vurmuşuz ya.
Baksana.
Şuraları yeni taze yani. Oradan vurmuş girmiş. Şuradan da çıkmış.
Hmm.
Aynen. Saçma da var yanımızda. Saçma da sıkarız. Şuraya kamerayı buraya yerleştireceğim. Kamerayı vurmaya. Uzağa koy da.
İkisini deldik de.
Yok ya.
Mesela en sonki nereye denk geldi Allah bilir.
En son kimi?
Ya şuralar yeni herhalde şuralar.
Bunlar yeni gibi.
Paslanmamış çünkü.
Şu yeni. Bunu yeni açtık ya biz.
Ha, şuradan girip ilk sıktığımız oraydı işte.
Ha, bunlar onlar işte şu iki.
Bir de saçma basayım da 5 tane de saçma sıkayım. Bunda ama şey ya, namlunun içine temizlesin diye sıkıyorum. Şunlar da hep şey işte. Saçmanın şey.